Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün o beklenen gün geldi. Bugün Ninja Baron'ın hayat hikayesi part üç geldi. Evet arkadaşlar, bunu ben yap sonunda kaç günün sonunda yeni bir video yükledim. Biraz işim vardı, yoğun video yükleyemedim yani sırf o yüzden. Yoksa ben video size her gün yüklerim yani. Yoksa niye yüklemeyeyim ki? İşte lütfen sizin ama bir dakikanızı alacağım. Ama bir dakika bile değil aslında. Lütfen alttan abone olup like atmayı unutmayın. Bak o kadar emek veriyorum. Hadi abone olun. Şu alttan bedava lütfen. Şu abone ve like tuşunu kıralım. Bildirimleri de açalım. Evet. Bakalım. Bir de hmm, bir tane bug varmış şu surf tahtasıyla. Dur bunları çıkar. Bunlar yanlış. Bir ben onu deneyeyim arkadaşlar bir de. Ee, biraz garip oldu ama böyle bir video girişi yani. Ee, yanlışlıkla oyun durdurdum. Böyle bakayım. Yok tamam, yalan çıktı. Bir yerde görmüştüm de neyse. Evet, bugün Ninja Baron'ımız gününü tahmin edin nerede geçiyor? Tabii ki de koca eve gidecek bugün Baron'ımız. Ve oyun, yani oyun dediğim video başlasın. Ben yine mi bodrumda uyumuşum ya? Neyse orası da rahat oluyor. Neyse ben kahvaltımı yapmaya gideyim. Nan nan nan. Katori hipopotamo, elefanto cocofanto, bombardiero. Müzik söylemeyi de severim. Şuradan ayı aromalı çikolatamı yiyeyim. Nam nam nam. Oh çok güzel. Nam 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 nam. Oh karnım doydu. Bugün Kar Vadisi. Burası çok kötü bir yerdi. Bugün artık koca eve gideceğim ben. Ya ama koca ev de kötü bir yerse ben ne yapacağım? Korkuyorum. Ya koca evde kötü bir yerse acaba? Ne olacak? Çok merak ediyorum. Acaba koca ev nasıl bir yer? Biraz cesaret toplayayım ben.
Çok korkuyorum ya. Neyse ben biraz kendimi korkumu yenmek için biraz dükkana bakayım. Böyle ne varmış? Aa, I'm Bear gözlüğü gelmiş. Alayım. Evet, büyük an geldi. Gidiyorum. Hmm, korkuyorum. Masaya çıkacağım. Buradan masa varmış. Vay. Burada masa varmış. Hayır. Düştüm. Gerçi ben bir ninjayım. Ben buradan artık düşmem. Ben beni ustam eğitti. Ben profesyonel bir ninjayım. Hua. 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 No. Ben profesyonel bir ninjayım. Ben profesyonel bir ninjayım. Bana yardım et. Oradaki fare benim anahtarımı aldı. Çıkamıyorum. Ben hemen onunla konuşayım. Hey fare, sen niye onun anahtarını alıyorsun? Bana hemen söyle. Bana eğer gazoz kapağını getirmezsen o anahtarı asla vermem. Sen kaşındın seni gidi kötü fare, getireceğim. Parlak şeyleri seviyorsun diye küçücük bir çocuğun hapsetmek zorunda mısın? Kurtarayım ben sana onu geri vereyim yani. Onu söyleyemiyor musun yani? O kadar da akılsız bir şey misin? Hı. Olamaz. Çok fazla fare var. Aa. Hı. Güçlendim. Güçlendim. Aa. Ah. Hı, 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 hı. Öldürdüm böyle sizi. <laughs> Buradan buraya zıpla. Olamaz. Gıcık fareler. Hı, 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 hı. Hı. Gel buraya senin gidi gıcık. Aa git. Aa, o kadar. Düştüm.
<laughs> Aa, sen daha beni mi öldüreceksin ya? <laughs> O, I, I, A, O, I, A, A, O, I, A, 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 O, I, dam. Aa, burada bir kol var. Bunun istediği şey de neydi acaba ya? Bu kol da nereye açtı anlamadım gitti. Aa, bu o, bu onun istediği gazoz kapağı. Olamaz. Ona o gazoz kapağını yetiştirmem lazım. Aa, aa, koş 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 koş. Aa, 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 aa. Alın. Bu gazoz kapağını oraya getir götürmem lazım. Hayır hayır. Nerede o gazoz? Gazozun kapağı? Buraya gel gazoz kapağı. Evet. Buraya gel gazoz kapağı. Seni almak niye bu kadar zor? Hmm. Buraya gel gazoz kapağı. Ee, gazoz kapağı. Ne götürelim? La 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 la. La ben ben ayıcığı kurtaracağım. Ben çünkü süper ninjayım. La la la. La la la. Ama şu kapak düşüyor hep. Ben birazcık sinirlenmeye başladım. Na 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 na. Ama artık anahtar bizim. Seni kurtardım dostum. Teşekkür etti bize. Hop. Hopi, cupi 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 cupa. Tripi tripa, tripu tripa.
Ya, ninja hareketleri. Huhaha. Kakurtu pim çam pam po. Elefanto cocofanto bombardiro crocodilo spinodiro bombardiro. Müzik sevleme, söylemeyi severim. La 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 la. Of, biraz yoruldum. Neyse, devam edelim. Hop hop, buzluk. Hmm. Işık olduğuna göre bunun üst katı buzluk. Ya, evet, buzlukmuş. Aa, aa. Hoppa. Çok zor. Ah, yaptım be. İşte bu be. Yeah. Tamam tamam. <laughs> Öyle bir şeyler yok. Şaka yaptım ben, öyle bir şey yapmadım. Yok. Buradan cıptıs uçuş. Ah. O, o, az önce az önce ne oldu ya? La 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 la. Aa, bu benim evimin bu benim evimdeki yatak. Benim yatağım. Ben burada biraz uyuyayım bari. Tamam, neyse, ayıcıklarımı kurtarayım ben. Onlar benim dostlarım. Onlar olmazsa olmazım. Ben onlarsız yaşayamam ki. Değil mi? Onları ayı köyüne kaçırıyorum. Elefanto, kukufanto. Hop. Ve kurtardım. Evet, budur. Hmm. Tren, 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 tren gelir, hoş gelir. Ley, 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 ley.
Driving in the dark.
Ley, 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 ley.
Ley ley dibi dibi ney. Neyse birazcık müzik dinleyelim. Birazcık müzik dinleyerek parkur yapalım. Birazcık müzik dinleyerek şurayı yapayım.
Dusk is here, the sun is going down.
Böyle.
I will rise, be quiet, don't make sound.
Güzel işte ya, biraz da müzik dinleyelim.
I live in the night, and just like a spy, I keep out.
Biraz. Neyse bu kadar müzik yeter. Ha, piyano. Wow. Tren beni bekle. Trencik. Hop. Bu ayı arkadaşımı da kurtarmam lazım. Ben Noel Baba gibi tek tabancaya giderim. Evet. Onu kurtardım. Yippi. Çok mutluyum. Hadi öbür ayıcıkları kurtaralım. Wow. Neyse buradan devam edeyim. Biraz uyudum, dinlendim. Uyudum artık. Hop. Uçuyor. Buradan buraya. Aa, yapamıyorum ya ben bu yayı. Ama yaptım. Hop. Bom. Bom. Hop bom. Vay canına. Birisi neresi? Vay. Vay be. Vay vay vay. Timsah. Ağzına girdim.
Wow. Hop. Neymiş? Bombardiro Crocodilo. Çok mutlu bir gün ya bu. Bugün. Tom. Hop. Hop. Yuva. Wow. Wow. <laughs> Hadi kurtaralım. Dön. Evet, kurtardım. Kurtardım. İşte bu be. Ben çok güzel bir çocuk. Ben çok iyi bir kalpli ayıcım. Vuş vuş vuş. Aa, kuş buradaymış. Olamaz. Kötü fareler. Huu, kaçtım. Hemen ben eve geri döneyim. Eve gidiyorum, eve geri gidiyorum. Burası da çok kötü bir yer. Ben niye bir yerleşecek bir yer bulamıyorum? Evime gidip artık uyuyacağım. Ay, bugün çok yorucuydu yine. Yine yorucu bir gün daha. Ben yine be, bo, bedroom, bedroom, bed, bedroom'da, bodrum'da uyuyayım. Şşş. Ah, sabah olmuş. Videomu izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim.
I live in the night and just like a spy, I keep out of sight.
Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen yorum da yapın. Hepinizle görüşürüz.
Makes me feel alive.